Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber oha denecek sıcaklık yüzünden gelen her şeye bakacağız. Şu an hava çok sıcak. Kedi bile kaloriferden yapıyor. İyi ki bir kısmı tahtadan <laughs> yapılmış arkadaşlar. Plastik olan kaydırak gördüğünüz şu şekilde erimiş. Hmm, kalan kısımları tah- tahta. Yani e, bir kısmı tahta. Pervane bile bu durumda geldiyse vay halimize. <laughs> Arkadaşlar pervane kısmış. Allah'tan elektrik <laughs> icat, icat edildi. Şu an elektrik diye bir şey icat edilmeseydi mumlarla yaşardık ve bu sıcağa dayanamazlardı. Sınavdan bol şans diliyoruz arkadaşlar. <laughs> Hesap makinesinin plastik olan kısmı. Yok artık, araba erir mi ya? Buna teşekkür. Sanki malzemeden biraz çalmışlar ama neyse. Evet, biraz malzemeden çalmış olabilir. Artık Batman araba oldu. <laughs> Arkadaşlar ee, bir tane işte poşet koymuş güneşten ee, şey hava sıcak olmasın diye, işte o da kağıda yapışmış, Batman şekilde olmuş. Hocam yemin ederim klavyem erimiş. <laughs> En azından tuşu erimiş. Telefon kendisi de olabilir diye düşünmek lazım. Buna diyecek bir şey diyemiyorum yani. on. <laughs> Arkadaşlar uçak şeyde kalmış. Modifiye gibi düşünmek e, demin olmaz. Arkadaşlar yapışmış, izi kalmış. Belki yazıyordur. <laughs> Kalem şey olmuş. Size verebileceğim tek tavsiye plastik perde almanız, almamanız olur. <laughs> Arkadaşlar adam plastik perde almış ve şu an <laughs> erimiş. Ee, öneriyor. Bence bunlar fake olabilir. Evde kalmak daha iyi bir fikir olabilir. Terlik şey e, terlik de şeyden ve şu an erimiş. Yok ıslak sandınız değil mi? What? Buna diyecek bir şey bulamıyorum yani. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Hemen şöyle video.